26 Mart Balkan Şehitlerini Anma Günü'nde Balkan Savaşı şehitleri 108. yılında Sarayiçi'ndeki Balkan Şehitliği'nde törenle anıldı. Koronavirüs tedbirleri kapsamında düzenlenen törene AK Parti Edirne Milletvekili Fatma Aksal, CHP Edirne Milletvekili Okan Gaytancıoğlu, Vali Ekrem Canalp, Belediye Başkanı Recep Gürkan, 54. Mekanize Piyade Tugay Komutanı Tuğgeneral Mehmet Cihanoğlu, Edirne Şehit Aileleri Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Faruk Çiftçi, kurum müdürleri ve gaziler katıldı. Edirne Belediye Bandosu eşliğinde saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın söylenmesiyle birlikte başlayan törende askerler, şehitler için havaya saygı atışı yaptı. Edirne İl Müftü Yardımcısı Hüseyin Okuş ise şehitler için dua okudu.
Ey bizleri yoktan var eden, bizlere nimet veren, sağlık veren, sıhhat veren Ulu Allah'ım. Huzuruna geldik, el açtık, dua ediyoruz, dualarımızı kabul eyle.
Duanın ardından Vali Canalp ile beraberindekiler, şehitlik abidesini gezerek, şehit 100 subay ve 400 erin adının yazılı olduğu anıtta bulunan mermer taşların önüne karanfil bıraktı. Tören sonrası konuşan Edirne Valisi Ekrem Canalp, Balkan Savaşları'nın hezimet olarak ifade edildiğini belirtti.
Tarihimiz şanlı zaferlerle dolu. Ecdadımızın şanlı zaferlerini her zaman için hepimiz hatırlarız, biliriz ve evlatlarımıza da yeni yetişen nesillere de bunları anlatırız. Ama tarihimiz aynı zamanda zaferlerin yanı sıra yenilgilerle de vardır. Balkan Savaşları bunlardan bir tanesi. Nasıl ki biz zaferleri çok iyi biliyorsak, evlatlarımıza bu zaferleri çok iyi anlatabiliyorsak, aynı zamanda yenilgilerimizi de çok iyi anlatabilmemiz lazım. Çünkü zaferlerden öğreneceğimiz şeyler olduğu gibi yenilgilerin de bize öğreteceği çok şey vardır. Balkan Savaşları bizim tarihimizde Balkan hezimeti olarak ifade edilir. Bunun acı sonuçlarını burada Edirne'de yaşayan herkes zamanında yaşamıştır. Ümit ediyorum ki geçmişte yaşamış olan bu acıları milletimiz bir daha asla yaşamasın. Ve yine ümit ediyorum ki bu acıları bir daha asla yaşamayacak şuura da hiçbir zaman hem kendimizde hem evlatlarımızda mahrum bırakmayalım.